Merhaba. Kupa konusunda inovasyon ve yeniliğe son hız devam ediyoruz. Kutusundan geldiği zaman açıyorsunuz ve ürünün içinde şurada gördüğünüz bir adet tebeşir çıkıyor. Bunun üstüne böyle istediğiniz figürü yazabiliyorsunuz. İşte yazdığınız you veyahut da toplantı saat 5'te. Toplantı saat 5'te. Bunun adı Yaz-Boz kupa. İstediğiniz zaman silebiliyorsunuz. Daha sonra tekrar yazabiliyorsunuz. İster sevgilinize hediye yapın, ister bir arkadaşınızın adını yazın. Gördüğünüz gibi buraya arkadaşınızın ismini yazın. Mesela kendi adımı yazıyorum şu an. Bunda da efendim böyle yaz, boz, yaz boz kupa Gramofonda efendim. Siparişlerinizi bekleriz.